Herkese selam, ben Nurcan Yüksel'ti. Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'te The Last Zoo adlı map'teyiz. Map'teyiz. Bugün konum nasıl mı? Ne? Neden video gelmiyor hakkında olacak. Bayağıdan beri video çekmiyorum. Ve önümüzdeki günlerde nasıl bir video takvimi bekliyor onlardan bahsedeceğim. Kılıç çıkardım. Ananı sikeyim. Bu arada leş gibi oynayabilirim. Evet, kestim bunu. Çünkü bayağıdan beri Minecraft oynamıyorum. Ve klavyeyi de değiştirdim fark ettiyseniz. Eski klavyeme geçtim. Neden bilmiyorum. Yani bir geçmek istedim. Şu anda bu hoşuma gidiyor. Bu arada gördüğünüz gibi MC Gamer Club adlı sunucudayız. Bu sunucu daha yeni açıldı. Aynı MCSG'ye benziyor. Ben de burada oynuyorum. Gelip oynayabilirsiniz bu arada. IP yazınca çıkıyor mu? Çıkmıyor. Server'ın IP'sini de aşağıda veririm. Kullandığım pack'i de aşağıda veririm. Bunlar hep olan şeyler zaten. Zaten 6 kişi var. Bu arada hemen konuma geçeyim. Neden video gelmiyor? Öncelikle ondan bahsedeyim. Çünkü çalışıyorum. Çalıştığım için eve geldiğimde yorgun düşüyorum. Saat 5 gibi falan. Sabah 5'te çıkıyorum. Çıkmıyorum daha doğrusu. Sabah 5'te uyanıyorum. Ve akşam 5'te evde oluyorum. O yüzden çok yorgun düşüyorum. Yorgun düştüğüm için de videolar azaldı. Bu video azalmadan önce ben tatildeydim. Hani böyle 2 ay çalışıp bir ay tatil yapıyorum gibi bir şey düşünebilirsiniz. O bir aylık dönemde sık sık video attım. Ama şu an o tatil dönemi bittiği için öleceksin ki ama sen. Ya niye geliyorsun o zaman dostum? Vurdum. Ah.
<laughs> Ya yine. Neyse bir şey demeyeceğim. Burada takım bu arada çok oluyor. Takım olursa da kazansam da kazanmasam da atacağım. Ay amına koyayım. 3 blokluk yukarıdaki şeyi kafam nasıl çarpabiliyor ya? Neden bahsettiğimi de unuttum arkadaşlar. İşte bu işten dolayı ben... FNS'im var, anladım. Bu işten dolayı video gelmiyordu. Yani normal bir işte fabrikada falan çalışsam yine video atmaya çalışırım. Ama öyle bir şey olmadığı için video çekemiyorum. Hadi arkadaşım gel artık ya. Aa, 6 kişi kaldı oğlum. Niye göt şey yapıyor bu? Göt zorluyor şu an. Anlamış değilim. Hitleri falan da bu arada aynı MCSG'ye benziyor server'ın. Sevdim yani, güzel. Ya dostum. Ez yazacağım seni kesince, biliyorsun değil mi? Ah, Allah'ım kendimi sikeceğim şimdi. Lütfen şu adama dal ya. Lütfen ya. Dalın şu adama ya. Senin benle var ya. <laughs> Sen kötü bir oyuncusun biliyorsun değil mi? Pingin benden kaynaklı mı? Değil. Arkamdan da bir tane adam geliyor. Seni kovalayacağım ben. Takım mı? Evet. Öldüm. Gapple yedi arkadaşı. Öleyim ya. Yapacak bir şey yok zaten arkadaşlar. Yeni part çekerim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Veya çekmem bilmiyorum. Ben anlattığımı düşünüyorum artık. Neden video gelmediğini. Zaten video çekme amacım da oydu. Kanalda boş kalmaz bu sırada.
Adam bulabilir miyim acaba? Bulamayacağım gibi geliyor. Ay ay, kaçalım bakalım. Efendisin falan da olsa envanterimde belki bir şeyler yapabilirim ama bir şey yapamıyorum o yüzden. Kaçtık mı? Abi takılıp duruyorum. Bıraktılar mı lan? Hala geliyor. Seni alabilirim. Ya yansa ben de diyorum niye yanmıyor oğlum? Şeylerden yüzünden yanmıyor. Ben keserdim ya. Biliyor musun? Neyse arkadaşlar. Hub'da bitirelim bari videoyu. Yazamıyorum. Yazamıyorum. Maymun. Bu ne lan? Çok dolu bura. <laughs> Maymunluğum için kusura bakmayın. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.